Hello! Geldik uzman 2 testine. Hazırsan birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki moleküllerden hangisinin sentezi sırasında translasyon olayı gerçekleşmez? Translasyon demek ne demek? Protein sentezi demek. Peki şıklara baktığında ne görüyorsun? Hormonların birçoğu protein yapılıdır. Antikor dediğin şey protein yapılı. Hemoglobin gene kana kırmızı rengi veren, oradaki solunum gazlarını taşıyan protein yapılı bir madde. Polimeraz enzimdir. Enzimler protein yapılıdır. Steroide baktığımda kendisi yağdır. Yağ en küçük yağdır hatta. Hani monomer bir yağ çeşididir. D vitamininin ve eşeysel hormonların yapısına katılır. Translasyon olayıyla sentezlenmiyor maalesef diyorum. İkinci sorumuz. Eşit sayıda nükleotit içeren iki farklı DNA molekülüyle ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Eşit sayıda nükleotit. İki tane DNA'mız olsun. İkisi de 10 tane nükleotitten oluşsun. Ama farklı olduklarına göre demek ki bunların dizilimleri farklı olmak zorunda. Aynı çeşit proteine bilgi aktarırlar. Sentezledikleri mRNA molekül çeşidi aynıdır. Şimdi DNA'ları farklıysa mRNA molekül çeşidi de farklı olacak. Aynı çeşit proteine de bilgi aktarmamış olacaklar. İçerdikleri hidrojen bağı sayısı aynıdır. Hiç bilemem. Kaç tane adenin var, kaç tane timin var, kaç tane guanin, kaç tane sitozin var hiçbir fikrim yok. Bununla ilgili net bir yorum yapamam. Aynı dokuya ait hücrelerdir. Bilmiyorum. Yani sonuç olarak iki farklı DNA diye aynı dokuya ait olmak zorunda değiller. Pentoz ve fosfat oranı aynıdır. Pentoz fosfat oranı, pentoz sayısıyla fosfat sayısı aynı olmak zorunda. Yani 1000 tane DNA, 1000 tane nükleotitten oluşan bir DNA ile 1000 tane nükleotitten oluşan başka bir DNA'yı düşün. Bambaşka dizilimler olsun içinde ama sonuç olarak ikisinin de nükleotitlerine baktığın zaman hani 1000 tane nükleotit varsa içinde toplam 1000 tane fosfat, 1000 tane de şeker olmak zorunda. O yüzden cevabımız net bir şekilde Edirne. Üçüncü sorumuza geldik. Dıdıdıdıdıt olaylarından hangileri İnsan Genom Projesi'nin hedefleri arasındadır diye sormuş bize. Şimdi hastalıkların tedavisi için uygun ilaç geliştirmek. İnsan Genom Projesi'ni hatırlıyorsun değil mi? İnsanların gen haritalamalarını yapmak istiyorlardı. Nasıl bir Türkiye haritası varsa aynı şekilde insanların da öyle genlerinin haritasını çıkaralım. Oradaki genlerin hangisinin ne işe yaradığını bilelim. Buna göre de hastalıkların tedavisi için uygun ilaçları geliştirelim. Adli tıpta suçluların saptanması, çünkü benim bütün gen haritamı biliyor olacaklar. Herhangi bir şekilde direkt beni bulabilecekler. Çünkü saçımda, kanımda, kılımda, tükürüğümde hepsi bana çıkarıyor yani aslında. Çünkü DNA'mdan dolayı aşı üretilmesi, bu da aynı şekilde herhangi bir hastalık falan olmadan önce bütün önlemler alınsın diye yapılıyor. Cevabımız Edirne.
Çünkü vücuduna bir mikrop falan girerse o vücudunda nasıl bir değişikliğe sebep oluyor? Aslında bunu da göstermiş oluyor. Protein sentezinde kullanılmaktadır. Tamam. Bu protein sentezine şifre veren DNA molekülünün anlamlı zincirindeki nükleotit dizilişi hangisine doğru verilmiştir? Şimdi bu bir antikodon. Direkt çevirmeden aslında urasil yerine timin yazarsam DNA'yı bulmuş olurum. Bu bir kısa yolda hatırlarsan. Birkaç kere daha konuşmuştuk bunu. O zaman antikodonsa A, A, T olmalı. Çünkü bu DNA'daki zaten hali. mRNA'ya çevirirsem bunu ne olur? U, U, A olur. Sonra onu tekrar tRNA'ya çevirirsem A, A, U olmuş olur. Kısa yoldan bulmuş oldum. Birincisi A, A, T olacak. İkincisi bak bu kodon. Sakın bunu antikodon zannetme. Antikodon zannettiysen yanlış çözersin zaten. O zaman bu bir kodonsa o zaman ben bunun kod halini bulacağım. SSG olmalı. Ve ASS zaten antikodonmuş. DNA'da da ASS'dir. Bu durumda cevabımız Deniz. Beşinci sorumuza geldik. Bir mRNA molekülünde protein sentezini başlatan kodonla bitiş kodonu arasında 360 nükleotit varsa bu mRNA'nın kalıplık edeceği proteinde en çok kaç peptit bağı bulunur? Şöyle düşünelim. 360 tane nükleotit varsa her 3 nükleotit bir kodu ya da bir kodonu oluşturuyor. Böldüm, buradan 120 geldi. Bir de bunun stop kodonu var mesela. Artı bir stop kodonu var. Toplam, stop yazmayayım. Toplam kaç tane amino asit var burada? 121 amino asit var. 121 amino asitin arasında kaç tane peptit bağı bulunur? 120 tane peptit bağı bulunur. Geldik 6. sorumuza bakalım. Bir proteinin amino asit dizilişi saptandığında bu proteine kalıplık eden mRNA'nın nükleotit dizilişini tam olarak belirleyemiyorsan sebebi nedir? Yani aslında amino asit dizilişi belli ama mRNA'daki nükleotit dizisini belirleyemiyorsun çünkü bir amino asit birden fazla kodla kodlanabilir ya da kodonla kodlanabilir. Hangi şıkta var? Direkt cevabımız Adana. Yedinci sorumuza geldik. 1. RNA polimeraz. Bir saniye, önce bir soruya bakalım. Ökaryot bir hücrede DNA'dan mRNA sentezlenirken yukarıdaki ifadelerden hangileri söylenebilir demiş. RNA polimeraz DNA'nın her iki ipliğini de kalıp olarak kullanır. Böyle bir şey yok bir kere. Bir tanesini kullanacak. DNA'dan mRNA sentezi bu şekilde gerçekleşmiş olacak. Bu yalan bilgi. 2. Sentez sırasında kullanılan urasil sayısı anlamlı ipliktekiyle aynıdır. Ne? DNA'nın anlamlı ipliğinde urasil mi var? Yalan bilgi.
3. Sentezi sırasında RNA polimeraz enzimi görev alır. Yes, DNA'dan mRNA sentezlerken tam olarak RNA polimeraz görev alıyor. Sentezlenen mRNA'nın ve anlamlı ipliğin nükleotit çeşidi sayısı aynıdır. Aynen öyle, ikisinde de nükleotit çeşit sayısı aynıdır. Hani çünkü onun karşılığı denk geliyor ya. Mesela adenin ise urasil geliyor. İşte guanine karşı sitozin, sitozin varsa guanin var, timin varsa adenin geliyor. Çeşit olarak sayıları aynı olmuş oluyor. Cevabımız 3 ve 4. 8. sorumuza geldik efendim. Canlılar dışarıdan alınan proteinleri doğrudan kullanmazlar. Canlı hücrelere özgün protein ve özgün enzim üretebilirler. Yes, çünkü enzim ve proteinler, enzimler de özgün proteinlerdir. Proteinleri RNA, ribozom, ribozomu RNA, RNA'yı da DNA sentezler. Bunun temel nedeni de DNA'ların özgünlüğüdür diyoruz. 9. sorumuza geldik. Hücrede gerçekleşen birçok protein sentezi sırasında hangileri tüm canlılarda ortaktır diyor. Aminoasitlerin bağlanma biçimi. Evet, aminoasitler birbirlerine peptit bağıyla bağlanır. Bir aminoasitin amino grubuyla diğer aminoasitin karboksilik grubu birbirine peptit bağıyla bağlanır, ortaktır. Transkripsiyon mekanizması, DNA'dan mRNA sentezleme mekanizması, yes, herkeste aynı. 3. Gerçekleştiği organel çeşidi. E. Protein sentezi herkeste ribozomda sentezlenmiyor mu? Yes. Herkesin ribozomu yok mu? Var. O zaman gerçekleştiği organel çeşidi aynıdır. Kullanılan lokustaki nükleotit dizilişi bu her birinin farklı bir protein çeşidi olmasına sebep olur. Cevabımız Denizli. 10. sorumuza geldik. Ökaryot bir hücrede bulunan mitokondri, kloroplast, ribozom, Golgi gibi organellerden hangilerinde DNA replikasyonu gözlenmez? Hangilerinin DNA'sı yoktur? Mitokondri ve kloroplast zengin. Onların kendine ait DNA, RNA ve ribozomları vardır. DNA bizim için <laughs> önemli olan. Ribozomun ve Golgi'nin DNA'sı yok ki DNA replikasyonu olsun. Cevabımız 3 ve 4. Ve son sorumuz olan 11. sorumuza geldik. Bir DNA molekülündeki toplam hidrojen bağ sayısı ve nükleotit sayısı biliniyorsa bu DNA molekülü ile ilgili hangileri hesaplanabilir demiş. Şimdi toplam nükleotit sayısını biliyorsam eğer deoksiriboz sayısını biliyorumdur. Çünkü nükleotit sayısı nedir burada? Mesela adenin artı timin artı guanin artı sitozin eşittir fosfat sayısına, o da eşittir şeker sayısına. Ve deoksiriboz nedir? Şekerdir. 5 karbonlu şekerdir. Dolayısıyla bunu kesinlikle hesaplayabiliyorum. Fosfodiester bağ sayısı nükleotit sayısından 2 eksik oluyor biliyorsun. Toplam 1000 tane nükleotit varsa 2 tane çık 998 tane fosfodiester bağı olmuş oluyor. Çünkü yani iki tanenin arasında bir bağ oluyor ya, o şekilde düşün.
Sonra pirimidin baz sayısı zaten nükleotit sayısının yarısına eşittir. Bu yüzden bunu da alıyorum. Ve toplam nükleotit ve hidrojen bağ sayısından, tüm baz çeşitlerinin sayısını hesaplayabiliyorsun. O yüzden adenin baz sayısını da hesaplayabilirsin. Cevabımız Edirne. Böylece uzman 2'nin sonuna geldik. Uzman 3'te görüşürüz. Umarım keyifli geçmiştir.